Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Yalı Çapkını on beşinci bölüm setinden görüntüler geldi arkadaşlar. Çekimler Şile'de devam ediyor. Spoiler'e göre Ferit e, Seyran'ı Şile'ye götürüyor, Şile'ye kaçırıyor. Ama e, bu tabii ki bir spoiler, yani doğruluk payı ne kadar bilmiyorum. E, ama bakalım nasıl olacak, yeni bölümde neler olacak. Sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.